Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerimiz, Türkiye'nin gündemine oturan bir meseleyle alakalı inşallah kısa birkaç kelam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle dilimizin döndüğünce bu konu hakkında bir şeyler söylemek bize de vazife oldu. İhsan Şenocak hocamızı bilmeyeniz yoktur. Yine yaptığı bir konuşmayla alakalı Türkiye'nin gündemine oturdu. İhsan Şenocak Hoca yine ne yaptı? Ona şöyle söyleyelim. İhsan Şenocak Hoca ne yaptı da yine gündem oldu diyelim. Yani ne yaptı İhsan Şenocak Hoca? Bundan daha öncesinde yaptığı bir hutbede kot pantolon giyen kızların yani yaptığı tavırlarla neden kot pantolon giyiyorsunuz diye buna yakın birkaç kelimeyle alakalı görevinden alındı. İlahiyattan alındı. Ve İhsan Şenocak Hoca şu anda İFAM'da, yani Samsun'da İFAM Derneği'nde kurucu olarak görevini devam ettiriyor. Ve İhsan Şenocak Hoca yaptığı bazı çıkışlardan sebep hep Twitter'da, sosyal medyada gündem olur ve diğer kesim, yani sol kesim, ateist, deist, Marksist, Leninist, Kemalist, ne kadar İslam düşmanı varsa hepsi tarafından linçe uğruyor. İhsan Şenocak Hoca ne yaptı? E şimdi ben diyorum ki bunu yapmayacaktın İhsan Hoca. Evet. Ben diyorum ki kardeşim İhsan Hoca bunu yapmayacaktın. Niye yapmayacaktın? Şu yüzden yapmayacaktın. Bu filenin sultanlarla alakalı bir tweet attı İhsan Şenocak Hoca. Ne dedi? Siz dedi hani burunlarını bile göstermekten haya eden bir neslin torunlarısınız. Bak çok güzel bir kelime. Ama İhsan Şenocak Hoca hata mı yaptı? Şimdi gelelim buraya. Niye böyle diyoruz? İhsan Şenocak Hoca bunu yapmayacaktın derken sen gavurların, kafirlerin çukuruna çomak soktun. Yani tabiri caizse hani derler ya, çomak soktun işimize. Aynen öyle oldu. Niyeymiş? Burası özgür ülke. İstediği, isteyen istediği gibi soyunur. Tabi tabi. Yani İhsan Şenocak Hoca görevi gereği, yapması gereken gereği insanlara nasıl, yani orada edep dışı, ahlak dışı insanlara bir hakaret içeren bir kelime, bir konuşma, yazı yok. Ama bakıyorsun bugün orada orada insanların o çıplak ahvallerini olmaması gerektiğini, evet, insanların, yani bir Müslüman evladının, bir Müslüman evladının olmaması gerektiği bir ahvali İhsan Şenocak hocamız orada tane tane güzel güzel anlatıyor. Lakin bakıyorsun Türkiye'de linç yiyor. Yani Müslüman ülkede sözde Müslümanlar İhsan Hoca'yı linç ediyor. Sebep neymiş? Biz soyunuruz. Bize karışamazsınız. Biz istersek çıplak gezeriz. Siz bize müdahale edemezsiniz. Ya biz zaten size müdahale etmiyoruz. Bizim de başımıza geldi daha önceden. Biz diyoruz ki olması gereken bu. Bak bizim görevimiz bu. Şimdi İhsan Şenocak bir hocadır. Hoca efendi Allah razı olsun. İlmi var. Hitabeti çok güzel. Dili çok tatlı. Heh, şimdi görevi gereği ne yapıyor?
Bak şimdi şöyle alalım. Filenin sultanları diyoruz değil mi? Voleybol takımı diyoruz. Onlar görevi gereği çıplak oynamak zorunda değil mi oyunu? Değil mi? Mantıklı bir şey konuşuyoruz burada. Görevi gereği bilmem ne kısacık şortlarla her tarafları meydanda oynayacakları. Heh. O ne diyor? Ya böyle oynamam lazım diyor. Şimdi bir tane milli takımda başörtülü işte şalvarlı, kapalı her tarafı voleybolcu oynayabilir mi? Oynayamaz. Niye? Yasak kardeşim. Öyle oynayamazsın da. Heh. Görevi gereği çıplak oynayacak. Maalesef haram da haram. Görevi gereği derken haram da Allah Allah. Şimdi İhsan Şenocak hocamız da ne yaptı? Görevi gereği. Kardeşim bak bunu böyle yapıyorsunuz da İslam bunu yasaklıyor. Sen böyle gezemezsin, böyle oynayamazsın, bunu yapamazsın diyor. Ama bakıyorsun bunu yapmayacaktın, bunu konuşmayacaktın, sen bunu konuşamazsın. Ya sana ne kardeşim? Sen nasıl çıplak gezmeyi kendine bir görev addediyorsan o da senin çıplak gezmenin haram olduğunu, Allah Celle Celaluhu'nun bunu yasak ettiğini kendine bir görev addederek bunu söylüyor. E biz şimdi defalarca ne anlattık bizim huri meseleleri yüzünden biz de çok T T olduk. Ama biz ne dedik? İnsanlar sırf günaha girmesin, insanlar zina etmesin ki kendini cennete saklasın diye biz hurileri anlattık. İhsan Şenocak hocamız da ne yaptı? Kardeşim bu yaptığın haramdır. Ama orada İhsan Şenocak hoca bunu giyinemezsiniz, nasıl insansınız siz, soyunuyorsunuz, çıplaksınız, Allah belanızı versin. Böyle bir şey konuştu mu? E konuşmadı. E sen kendi görevin gereği, bak görev gereği diyorum bu. Bak ama onların yaptığı haram. Filenin sultanların yaptığı meseleler haram. Kimse kusura bakmasın. Öyle bir dünya yok. Kısacık şortla her tarafları meydanla voleybol maçına çıkacaklar. Türkiye'nin günü Müslüman memlekette. Ya bak günah olduğunu bilirse bak bunu söyleyeyim. O kızların, o kadınların her neyse böyle çıplak giymeyi haram olduğunu bilirlerse günahkar olur, tövbe ederler. Lakin filenin sultanlarıymış, bilmem nerenin sultanlarıymış, pirenin, filenin perileriymiş. Her neyse beni ilgilendirmez. Ne var bunda kardeşim? Çıplaz. Bunun nesi günah derse hepsi kafir olur. Evet. Evet. İşte onlara bunu hatırlatmak da bizim gibilerin görevi. Aslında bütün Müslümanların görevi de maalesef Müslümanlar yanaşmıyor. Bu işte maalesef bize kalıyor. İhsan Şenocak hocamız da ne dedi? Bak sen bunu yapıyorsun. E bu haram da kardeşim, günah be kardeşim. Ya burnunu bile gö- ya mis, o burun meselesi misaldir yani. E bakıyorsun Osmanlı zamanlarında herkes peçeli, herkes çarşaflı. Olması gereken Müslüman kıyafeti bu kardeşim. Biz şimdi soyunanlara, çıplaklara hakaret etmiyoruz. Allah selamet versin diyoruz. Allah kurtarsın kardeşim diyoruz. Ya böyle bir iş olmaz diyoruz. Allah'ın emri örtünme ayeti var diyoruz. Orada da İhsan Hoca örtünme ayetinden yola çıkarak ikaz ediyor. Ay siz de ne diyorsunuz kardeşim? Biz soyunuruz, biz sevişiriz, bilmem biz ne yaparız, kimse karışamaz. Biz L G B T'yiz, bilmem travestiler, lezbiyenler, gayler soyunuruz, bize kimse karışamaz diyorsunuz. E biz de görevimiz gereği, görevden maksat nedir? E, Kur'an'da Allah Celle Celaluhu ikaz ediyor kardeşim. Ayet var, hadis var.
Allah Celle Celaluhu uyarmış. Biz de bunu ayetten yola çıkarak siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emredersiniz. Bak, insanlara iyiliği emredersiniz ayetinden yola çıkarak bizim de görevimiz bu. Sen soyunacaksın, biz seni ikaz edeceğiz. Sen soyun anlamında demiyoruz. E sen soyunursan, sen harama gidersen, sen içki içersen, sen zina edersen bunu bak günahta ne var kardeşim bunda bir şey yok dersen zaten kafir olursun. Ama Allah affetsin diyen kardeşlerimize de biz de görevimiz gereği kardeşim lütfen yapma. Allah rızası için ikaz ediyoruz. Bak haramdır, günahtır, yazıktır. Yapma, vebali var. Allah Celle Celaluhu bunun hesabını sorar diyoruz. İşte biz de bunu sorduğumuz için linç yiyoruz. İhsan Şenocak Hoca diyor ki kardeşim bu yaptığın iş iş değildir. Müslümana yakışmaz. İster filenin sultanı değil bilmem nerenin sultanı ol. Yine bir tarafını açamazsın. Kimse kusura bakmasın. E biz de diyoruz kardeşim İhsan Şenocak Hoca yalnız değildir. Evet, İhsan Şenocak Hoca yalnız değildir. Yani şunu da söyleyeyim parantez içinde. Başka bir hoca olsa böyle savunmam yani. Evet. Bu işi hakkıyla yapan birkaç tane hoca var. Birkaç hoca. Hakkıyla. Onun dışında ben kolay kolay kimse için böyle savunma videosu çekmem. Ama İhsan Şenocak hocam benim başımın tacıdır. Evet, başımın tacıdır. Hatta birkaç kardeşimle bununla alakalı istişare ettik. Videolarını böyle son saniyelerine kadar açar izlerim, dinlerim sohbetlerini. Kelamları çok tatlıdır, çok hoştur. O yüzden diyoruz ki İhsan Şenocak Hoca yalnız değildir. Bunu o koca kafanıza sokun. Evet, söylüyorum kardeşim, lafımı da esirgemem. O koca kafanıza sokun. Kime diyorum? Marksist, Leninist, bilmem deist, ateist, zındık, ne kadar pislik tayfa varsa, ne kadar İslam düşmanı, Allah düşmanı varsa saldırdı. Biz de onlara koca kafalı diyoruz. Evet, niye? Ne demek koca kafa? Yalnız kafa büyük ama içi boş, içi. Evet. Hakaret etmiyorum kardeşim, olanı söylüyorum. Allah'a kitaba düşmanlık edeceksin. Ben sana akıllı mı diyeceğim? Diyemem. İhsan Şenocak Hoca çok güzel bir kelime söylemiş. Tam yerinde söylemiş. Allah razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, hocalarımıza sahip çıkalım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.